AKP hükümetinin lebalep kongrelerinin büyük bir pervasızlıkla sürdürüldüğü dönemin faturası ülkemize çok ağır oldu. Covid-19'da günlük vaka sayıları 65 binlere kadar çıktı maalesef. Aylardır hemen herkes çözümün tam kapanma kararından geçtiğini ifade ederken iktidar herkesle dalga geçen kararlar aldı. Geldiğimiz noktada iş çığırından çıktı. Türkiye günlük vakalarda Avrupa'da açık ara zirvede yer alırken dünyada ilk üçe girdi. Beklenen açıklama dün yapıldı ve Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan bayram sonrasına kadar 3 haftalık tam kapanma kararı aldıklarını açıkladı. Açıklanan tedbirlere bakıldığında ise halkımızın yine bir kelime oyununa kandırıldığını görüyoruz. Zira kabineden çıkan bir tam kapanma kararı değil, mevcut kısıtlamaların 3 hafta daha uzatılmasından ibarettir. Tam kapanmanın dünyadaki uygulamasıyla AKP'nin uygulaması arasında dağlar var. Tam kapanma demek devletin vatandaşını tam koruma altına alması demek. Onun tüm ihtiyaçlarını üstlenmesi demek. Sayın Erdoğan tam kapanma dedi ancak en ufak bir destek paketinden bahsetmedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yıllar önce bir konuşmasından esinlenerek kendilerine şu soruları soruyoruz. İş yeri 3 hafta boyunca kapanacak olan esnaf ne yapacak? Kirasını nasıl ödeyecek? İşçisine nasıl maaş verecek? Evde oturmaya mahkum edilen milyonlarca vatandaş evini nasıl geçindirecek? Kirasını, faturasını nasıl ödeyecek? İktidarın bu konularda en ufak bir plan projesi maalesef bulunmuyor. Zaten Erdoğan da bu sözde tam kapanmayı böyle giderse turist gelmez diyerek açıklamıştı. Yani dert vatandaş değil turist, yani gelecek olan döviz. Vatandaşın ihtiyacı olan ise bugün dünyanın tek çözüm olarak gördüğü, aynı zamanda parti programımız olan merhum Genel Başkanımız Profesör Doktor Haydar Baş'ın milli ekonomi modelidir. Kaynakların yabancılara, yandaşlara değil, millete ve devletin kasasına aktarılacağı milli ekonomi modelindeki sosyal devlet projeleriyle halk desteklenecek ve her zaman ve özellikle de bu gibi zor zamanlarda devlet milletinin gerçek anlamda yanında olacaktır.